Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Google Fotoğraflar Abonelik İptali, Google One abonelik iptali nasıl yapılır bunu anlatacağız. Google One, Google'un sunduğu bir abonelik hizmetidir ve temel olarak kullanıcılara daha fazla bulut depolama alanı sunar. Ancak Google One sadece depolama alanından ibaret değildir. Aynı zamanda farklı avantajlar ve ek özellikler de sunar. Aylık 100 GB için 9.99 ödeme gerçekleştiriyoruz. Abonelik iptali için Play Store'a giriş yapıyoruz. Google hesabınızla birlikte ücretsiz olarak sunulan 15 GB depolama alanı genellikle yeterli olmayabilir. Google One ile bu alanı 100 GB'dan başlayarak 2 TB'a kadar arttırabilirsiniz. Bu sayede fotoğraflarınızı ve videolarınızı, dosyalarınızı ve diğer verilerinizi güvenle saklayabilirsiniz. Abonelik iptali için Play Store'da en üstte profil görselimize dokunuyoruz. Açılan sekmede ödemeler ve abonelikler. Google One aboneliğinizi ailenizdeki 5 kişiye kadar paylaşabilirsiniz. Bu sayede herkes ek bir ücret ödemeden daha fazla depolama alanına sahip olabilir. Google One aboneleri için bazı ek avantajlar sunulur. Bunlar arasında Google uzmanlarından öncelikli destek, belirli Google ürünlerinde indirimler, bazı durumlarda ücretsiz VPN erişimi gibi özellikler yer alabilir. Abonelikler diyoruz. Google One cihazınızdaki verileri otomatik olarak yedekleme özelliğini sunar. Bu sayede telefonunuz kaybolsa veya bozulsa bile verilerinizi kolayca kurtarabilirsiniz. Mevcut aboneliğimiz bir sonraki ay 1 Mart 2025 tarihinde 9.99 ödeme alacak. Aboneliği iptal etmek için en altta aboneliği iptal et seçeneğine dokunun. Burada iptal etmenin nedenlerinden birini seçin ve devam et diyerek abonelik işleminizi iptal edebilirsiniz. Telefonunuzda çok fazla fotoğraf ve video çekiyorsanız, telefonunuzdaki depolama alanı sürekli doluyorsa, bu verilerinizi kaybetmekten endişe ediyorsanız Google One ile daha fazla depolama alanı satın alabilirsiniz. Önemli dosyalarınız, iş belgeleri, okul projeleri ve kişisel verileriniz gibi önemli dosyalarınızı güvenli bir şekilde saklamak için Google One'ı kullanabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar aboneliğinizi iptal edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.